Antrenman vlogundan herkese merhaba. Bu ikinci videomuz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, ortada ısınma yaptık. Isınmanın devamını yapacağız. Tek ayak seksek geldim. Merdiveni yapacağım.
Bekleyerek mi yapacağım?
Evet, ondan sonra koş merdiven. %50. Sarıya kadar. Çek. Evet. Düdükle. %50. %50 tempo. Kolları unutma. %50. Aferin Yusuf. Merdivenin ortasına basıyorsunuz. Güzel, devam et Kadir, harikasın. Aferin oğlum. Devam. Aferin oğlum. Aferin paşam. Aferin oğlum. Evet. %50 tempo, hani böyle hızlı hızlı gelmeyeceksin de yavaş yavaş geleceksin. Başlat başlat. Sonra bana kadar %100. Normal koşu. Süper. Harika. Güzel, %100. Daha yavaş. Daha yavaş. Koşu da %100. Çık. Güzel.
%100 diyor.
Oraya kadar %100, burası %100. Oraya kadar %50, buraya kadar %100. Umut Gül sizden önceydi.
Ben izledim hocam.
Mehmet, bir dahakine doğru yap. Yanlış yapıyorsun. %100'ün bu mu senin? Toprak, biraz daha aç bacağını. Havuza mı geldin oğlum? Bu nasıl şort?
Daha rahat ediyorum o zaman.
Daha yavaş. Kaldır. İyice kaldır. Ferhat. İyice kaldır. Hayır. Göbeğe kadar. Bu %50 tempoyla değil. Normal ritim. Birbirinizle birlikte uydurun. %100.
Ali abi. Telefon çalıyor.
Heh. Kolları unutma. Güzel.
Video başlamadı.
Sen izlemiyor musunuz? İzleyin bir de. O arkadaşım buraya kadar yaptı. Talha, senden önce çıkanı iyi izle. Güzel. %100. Aynısı.
%50 bana kadar. Evet. %50 beyler. %50 arkadaşlar. %100. Çok iyi. Maşallahınız var ha. Nazar değmesin. Diğer ikili de geldi. Allah esirgesin. Çekiyorsun değil mi bunları? <laughs> Harikasınız, devam.
Oldu.
Hadi Mehmet. Göstereceğim. Açılın. %50. Açabildiğin kadar aç. Yapabildiğin kadar yap. Acele etme. Acele etmeni gerektirecek bir şey yok. Toprak, senden öncekini izlemiyor musun? Ha? Senden öncekini iyi izle. Evet. Bütün dikkatini önündeki adama ver ya. Biri yanlış yaparsa herkes yapar. Evet. Mikail, sırtınız bana dönük olsun. %50, %100. Tam kaldır Ferhat, tam kaldır. Yarım kaldırma oğlum. Birinci huni %50, ikinci huni %100. Bana kadar %100. Evet, patlayın. Patla. %50. Senin %50 o mu oğlum?
Öne geçiyor ya.
Evet, bir dahakine buradan kalkıyorsun.
Kadir bir dahakine Selçuk, bir dahakine burada. Direkt %100. %100. Direkt %100. Kolları çekmeyi unutma. Ege düzgün otur. Yusuf paslanmışsın Yusuf. Koş koş koş. Önüne bak koşarken. Şınav pozisyonu. %100. Adama doğru gitme. Nereye kayboldu lan? <laughs> Sence Tunç mu Yusuf mu?
Yusuf.
Tunç bas! <laughs> Yusuf aldı bu arada, merak edenler. Lan lan lan. Her yerde hile he. Bas Ferhat bas. Çek kolları. %100. Şınav. Düşüyorsunuz karşılıklı. %100. Bana kadar %100 Umut. Sıçra. Sıçra sıçra sıçra. İkinci düdükte koşuyorsun.
Ne yapıyorsun lan? Önüme çıktın. Oradan geçsene.
Dizini kırmadan sıçramaya çalış. Gidin su için. Arkadaşlar sağ dediğimde herkes sağındaki adama topu atacak. Topu düşüren veya topsuz kalan oyuncu elenecek. Elendikten sonra diğer arkadaşlar tekrar dahil olsun. Reaksiyon, el göz koordinasyonu. Hazır. Hazır, hareketli bekle. Hareketli bekle, çalış. Sol.
Atsana.
Topsuz kalan. Çık, çık, çık.
Oğlum bana niye atıyorsun lan? Çık çık.
Mücahit topsuzsun, çık.
Hocam bu adam atmadı ki.
Çık, diğerleri daire olsun.
Allah'ıma tövbe estağfurullah.
Daire olsun.
Bunu bana verin.
Daire ol. Çalış. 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 Sol.
Buraya atacaksın oğlum, sol sol.
Yok.
Çık. Çık.
Hocam gel.
Daire ol. Birbirinize yaklaşın. Sağ.
Hocam, hocam, hocam.
Bana yanlış taraf.
Bu sola attı.
Ben buradayım o bu taraf.
Sağını solunu bilmeyenler <laughs> eve gitsin.
Anlamadım.
Daire ol.
Ben elineceğim diye korktum.
Hazır. Sol. Güzel. Sağ.
Hayır.
Hemen şey.
Gittin. Daireyi küçült. Biraz açıl. Açıl biraz. Sol.
Hocam topu sol sağ.
Gittin. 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 Tamam git. Ver topu, Tunç kalıyor.
Hocam ben nereye oldum?
Daire ol. Açıl biraz. Açıl. Merkez benim. Açıl. Sol. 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 Sağ. <laughs> Sağ.
Ya.
Sağ.
Ya Aytekin nasıl attın atıyorsun ya?
Elendi. Açıl biraz. Açıl. Merkez benim. Açıl.
Ben elendim ha.
Açıl. Sağ.
Aytekin Hocam Aytekin düzgün atmıyor ki.
Sağ.
Oo sola at hocam.
Aytekin elendi.
Hocam Aytekin bomba atıyor sanki ya.
Hocam ver topu.
Açıl. Sol. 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 Sağ. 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 Sol. Sol. Sağ. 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 Sol. Sağ. Kilit. <laughs>
Ben de.
İki kişi kazandı. Alkışlıyoruz. Tamam dayıcım. Anlatıyorum. Alperen buraya geç. Ben pas at dedim mi pas at. Hazır. Kimse çıkmıyor. Gösteriyorum önce. Geldim. Pas. Attım. Gittim hemen. Anlaşılmayan, anlamadığınız bir nokta var mı? Patlayıcı kuvvet çalışıyoruz şimdi. Merdivenin sonuna kadar. Aynı hizada. Sol.
Unuttuk. Bir şey yapmaya arkadaşlar.
Problem yok. Evet yani. Çünkü bir an evvel orada pozisyon alıp pas atıp slaloma geçelim. Geç oğlum arkaya. İkinci sıraya geç. Düdükle Ömer pas atıyorsun sadece. Pas atıp alıyorsun. Hazır. Uç uç uç. Patla.
Hocam.
Heh.
Ben de
Olur. Güzel. Daha iyi pas at. Atla. %100'ünü göreyim. %100'ünü göreyim. Ha? Burada tek pas kardeşim. Burada kontrol etmene gerek yok. Top yavaş geliyor. Haydi Aytekin hızlı. Atla. Güzel git. Hızlı süper. Güzel. Patla. Güzel. Koş koş koş. Hadi Yusuf. Git. Güzel Mehmet haydi. Koş koş koş. İyi patla. Düdükle. Kontrol etme. He, koş. Koş. Koş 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 koş. Patla. Git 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 git. Güzel. Bekle. Dayıcım dur dur. Arkadaşlar. Pas sonrası şut. Yalnız son adama pas attıktan sonra bir kavis alıyoruz. Direkt topa gidip şut atıyoruz. Hazır. Gösteriyorum. Attım. Hareketli. Geldi. Attım. Yuvarladı. Döndüm. Şut. Güzel. Aferin kale. Anlamadığınız bir nokta var mı? Sen geç sıraya. Hazır.
Hoca şey sol ayakları tam tersinden başlatıyorlar.
Gittim. Güzel. Çık. Kavis almadın Ege, kavis almadın. Çık. Devam. Çık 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 çık. Kavis al. Şut. Daha güzel. Haydi Mikail, haydi. Hareketli.
Toplar nereye?
Güzel.
Yusuf.
Uyuma oğlum, uyuma. Bekle. Sen bir kere yap. Şut. Güzel.
Gel.
Umut. Çok yaklaş.
Pas at. Gel. Bu adam içeri gel. Gel. Pas at. Hemen pozisyonunu şuraya al. Geriye git biraz. Şu. Tekrar gösteriyorum. Dayı düz alabilir misin şimdi? Hazır. 1 vs 1. Hücum, savunma. Burada amacımız yaratıcı olmak. İlk pozisyonda gole gitmek. Dön hemen, dön hemen.
Caner koş, Caner koş.
Savunma gelsin. Uyuma.
Git at, git at.
Allah'tan Öner uyumadı. Yoksa ceza yiyecek.
Gol.
Yat, yat.
Gel, gel.
Yat, bu takım yat.
Mehmet.
Oğlum konuşma yat. Video çekiyor.
Umut.
Yat ceza. Sıra pozisyonu al. Çek.
Alper oynamıyor.
Gol yiyen takım ceza yiyor.
Kim? Selçuk.
Burada uyanık olmamız gerekiyor çünkü.
Ben çıkayım mı? Ben çıkayım.
Hazır.
Eren.
Hücum tarafı Öner.
Ben çıkayım mı? Alperen. Çık. Selçuk çık. Selçuk çık.
Oğlum eş değil. Karışık gidiyoruz.
Ben çıkıyorum.
Karışık gidiyoruz. Gel hemen.
Selçuk koş.
Sen çık oğlum çık. Unutma ayıp ol. Yat. Yat.
Bekle bekle sen bekle, git bekle, git bekle.
Yat. Ege yat.
İki ayla sağ. İki ay sende.
Yat. Çek.
Benim şutu daha iyi Mefişe.
Çek. Çek. Çek.
Benim şutu iyi bir
Hücum tarafı burada.
Yani işte üç ya.
Hücum tarafı. Kalk Ege.
Üçe adam şutu çekti mi durma git.
Bakın çıkıyorsun sen. Kimse çıkmıyor.
Gel Mikail gel, bırak topu. İşim bitti.
Gel git git git. Bundan sonra ben çıkıyorum.
Eren yeme.
Çıkın çıkın. Sırası önemli değil.
Öldü.
Kim çıkıyor?
Ben çıkabilirim.
Sen çık yani sırayla ben.
Çıkayım mı?
Ben çıkayım, ben çıkayım. Toprak sen çıktın mı?
Bitti.
Çıkmayanlar çıksın, çık.
Alperen dön.
Toprak çık. Çık bekle. Ondan sonra toprak çık. Yok ben çıkmam ya, ben de çıkmam.
Güzel. Alkışla. Mehmet.
Evet koş. Çıkıyor toprak çık.
Top nerede oğlum hani?
Toprak aldın onu. Sakin ol.
Öldü. Ay durdurabilirsin. Hücum ekibi üretken ol. Öğrendiklerini uygula. Defans ekibi hazır.
Yat. Bu takım ceza yedi, yat. Aferin oğlum, güzel. Şınav çek. Aferin. Gençler, tebrik ederim. Güzel oyun. 3'e 3 oynuyoruz. Üretken olun. Güzel. Olmadı, bir daha. Diğer ekip salmaya geçin Umut. Hücum Mikail. Hazır. Üretken ol. Kafanı çalıştır. Duvar pası, ara pası. Koşu yoluna. Güzel. Aferin, ceza yat. Güzel. Aferin Mikail. Şınav. Şınav pozisyonu çek. Çek, çek, çek. Güzel. Kalk.